Her gün belki de yüzlerce defa parmaklarımızın ucunda hayat bulan o cam yüzeyler. Akıllı telefonlarımızın ekranları. Peki ama bu sihirli cam parçası, en ufak bir dokunuşumuzu, bir kaydırma hareketimizi nasıl bu kadar kusursuz anlıyor? Hadi gelin hep beraber bu teknolojinin ardındaki o inanılmaz sır perdesini aralayalım. Dışarısı buz gibi. Elinizde eldivenleriniz var ve acil bir mesaja cevap vermeniz gerekiyor. Ama o da ne? Telefon sanki size küsmüş gibi hiçbir dokunuşunuzu algılamıyor. Tanıdık geldi değil mi? İşte hepimizin yaşadığı bu sinir bozucu durum aslında bugünkü konumuzun tam da merkezinde. Şimdi o eldiven meselesine geleceğiz ama önce işin temelini, yani bu dokunma olayının kendisini bir anlamamız lazım. O parmağımızla ekran arasındaki görünmez bağlantıyı çözdüğümüzde her şey yerine oturacak. Konuyu daha iyi anlamak için gelin size süper basit bir benzetme yapayım. Sahneye iki hayali karakterimiz çıkıyor. Dökme adam ve ölçme adam. Görevleri oldukça net. Dökme adamın tek işi bir kovaya sürekli olarak tam bir litre su dökmek. Ölçme adam da her seferinde kovayı kontrol edip "tamam, tam bir litre" diye onaylıyor. İşte bu durum aslında ekranınızın normal, kimsenin dokunmadığı hali. Her şey stabil, öngörülebilir ve düzenli. Ve işte sihirli an. Siz gelip elinizi o akan suyun içinden bir anlığına geçiriyorsunuz. Ölçme adam hemen fark ediyor. "Hey, bir dakika, su eksik geldi, bir şey araya girdi" diye bağırıyor. İşte sizin parmağınızda ekranın elektrik akışına tam olarak bunu yapıyor. İşte bu su eksilmesi olayının bilimsel dildeki adı kapasitans. Vücudumuz doğal olarak elektrik yükü depolayabilen dev bir kondansatör gibi aslında. Ekrana dokunduğumuzda o sistemdeki elektrik yükü dengesini değiştiriyoruz ve telefonda "aha, kapasitans değişti, birisi bana dokundu" diyor. Yani aslında elinizde tuttuğunuz o ekran sürekli denetlenen görünmez bir elektrik ağıyla kaplı. Bütün olay bu. Bu teknoloji sayesinde dokunuşlarımız anlam kazanıyor. Ve bu denklemin en kritik parçası sizsiniz, sizin parmağınız. İletken bir yapıya sahip olduğunuz için o görünmez elektrik alanına dokunduğunuz anda onu bozuyorsunuz. Telefonunuz da bu bozulmanın koordinatlarını anında tespit edip bunu bir dokunuş olarak işliyor. Tamam, şimdi işin temelini anladığımıza göre en baştaki o meşhur soruya geri dönelim. Şu eldivenler neden bütün bu sistemi alt üst ediyor? Bakın, bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Sol tarafta iletken olan parmağınız var. O, elektrik devresinin bir parçası haline gelip sistemi bozabiliyor. Ama sağ tarafa bakın. Standart bir eldiven yalıtkan. Yani parmağınızla ekran arasına bir duvar örüyor ve o elektrik bağlantısının kurulmasını tamamen engelliyor. Zaten günlük hayatta kullandığımız eldivenlerin çoğu neden yapılıyor? Yünden, deriden, pamuktan. Bunların hepsi elektriği iletmeyen, yani yalıtkan malzemeler. Bu yüzden de telefonla aramızda etkisiz bir bariyer oluşturuyorlar.
Peki bu kışın telefonu hiç kullanamayacağız anlamına mı geliyor? Hayır tabii ki. Neyse ki bu sorunun birkaç çözümü var. Birincisi ve en kolayı özel eldivenler. Hani şu parmak uçlarında iletken iplikler olanlardan. Onlar parmağınızın iletkenliğini eldivenin dışına taşıyor. İkinci seçenek, telefonunuzun ayarlarını kurcalamak. Çoğu cihazda ekran hassasiyetini arttıran bir eldiven modu bulunur. Son çare olarak çok sıkıştıysanız eldivenin parmak ucunu hafifçe ıslatmak bile geçici bir iletkenlik sağlayabilir. Ama durun, mesele sadece eldivenlerle bitmiyor. Parmağımızla ekran arasına giren ve o hassas bağlantıyı zayıflatan başka şeyler de var. Doğru duydunuz. O çizilmesin diye özenle taktığınız ekran koruyucular var ya, bazen işleri fena halde bozabiliyorlar. Özellikle de doğru takılmazlarsa. Şu tabloya bir bakın, gerçekten inanılmaz. Sadece bir milimetrelik ufacık bir hava boşluğu, sanki ekranın üzerinde sekiz milimetre kalınlığında fazladan cam varmış gibi bir etki yaratıyor. Düşünebiliyor musunuz? Aradaki o minicik boşluk hassasiyeti ne kadar düşürüyor? Yani buradan çıkaracağımız en önemli ders ne? O ekran koruyucuyu takarken aman diyeyim arada hiç hava boşluğu kalmadığından emin olun. Yoksa sonra telefonumun dokunmatiği neden bozuldu diye boşuna düşünürsünüz. İyi de bu kadar hassas, bu kadar karmaşık bir sistemi nasıl yapıyorlar? Hadi biraz da işin mutfağına, mühendislik tarafına bir göz atalım. Bu işin perde arkası da en az ön yüzü kadar ilginç. Düşünün, bu odadaki tek bir ışık düğmesini çalıştırmak gibi basit bir olay değil. Bu, bir akıllı telefon ekranına yayılmış yüzlerce hatta binlerce minicik sensörden oluşan bir orkestrayı yönetmek gibi bir şey. Bakın, solda sadece birkaç basit sensör noktası var, sağda ise tam bir klavye düzeni. Karmaşıklık nasıl da katlanarak artıyor, değil mi? İşte bütün bu noktaların birbirinin işine karışmadan tıkır tıkır çalışması lazım. Mühendislerin kabusu diyebileceğimiz bir şey var. Crosstalk. Türkçesi parazit sinyal. Bu ne demek? Sensörlerin birbirinin sinyalini duyup yanlış dokunmaları algılaması demek. Hani kalabalık bir partide yanlış kişiye cevap verirsiniz ya, aynen onun gibi bir şey. Yani burada her şey ama her şey önemli. O sensörlerin arasındaki milimetrik boşluklar, devre kartının yapıldığı malzeme, sensörlerin şekli, hepsi sizin o pürüzsüz dokunma deneyimini yaşamanız için bir araya geliyor. Hatta bu işi yapan bir firmanın kendi tasarım kılavuzunda ne diyor bakın? Başarılı bir dokunmatik ürün iyi bir sensör tasarımıyla elde edilir. Kısacası bu iş sadece bilim değil, aynı zamanda sayısız deneme yanılma gerektiren büyük bir ustalık, bir sanat. Düşünsenize, her dokunuşumuzla görünmez bir elektrik alanına kendi imzamızı atıyoruz. Peki teknoloji sırada neyi anlamayı öğrenecek? Bir sonraki insan etkileşimi ne olacak? Belki de sırada düşüncelerimiz, hatta hislerimiz vardır, kim bilir? Bu gerçekten de üzerine düşünmeye değer bir soru.